Sevgili izleyiciler, UŞAK İl Genel Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Atasorgun meclis çalışmalarını değerlendirerek hedeflerini anlattı. Pamukkale ve ART TV ekranlarına özel açıklamalar yapan UŞAK İl Genel Meclisi'nin AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Atasorkun 2013 çalışmalarını değerlendirirken 2014 hedeflerinden de bahsetti.
Memnuniyetle. Öncelikle 2014'e girmeden 2013'ten kısaca bahsedelim. Tabii. Çünkü 2013'ten 2014'e girdiğimiz için 2013'te biz yine 2011'de yaptığımız gibi bütün köylerimize önemli ölçüde kilitli parke taşı döşedik. Bütün köylerimizin altyapı ve üst yapı ile ilgili çalışmalarımızı hızla devam ettirdik. Ve bu çalışmalar 2011'deki yapmış olduğumuz büyük ölçekli kilitli parke çalışmaları ve 2013'te de yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili artık köylerimizde neredeyse şehirde ne varsa köylerimizde de o var artık denecek noktaya geldik. Çünkü şehrimizdeki sokaklarda, yollarda ne görüyorsunuz? İşte kilitli parke, yol, asfalt, çocuk oyun grupları, su arıtma cihazları, altyapı, üst yapı derken 2014 yılında yine İl Özel İdaremizin ve İl Genel Meclisimizin bütçesini Kasım'ın sonunda bitirdik. 31.2 milyon TL'ye bağlamış bulunuyoruz ve 2014-2013 yılında yapmış olduğumuz asfalt çalışmaları 51 kilometre birinci kat ve 220 kilometre civarında da ikinci kat olmak üzere 270-280 kilometre civarlarında 2013 yılında asfalt kaplama yaptık. Dolayısıyla bu çalışmalar 2014 yılında da hızla devam edecektir. 2010.